Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizin için harika bir soru hazırladım. Bakalım kartlarımız bize bu konuda neler söyleyecek, ne tür cevaplar verecek, onları görelim beraber. Yine her zamanki gibi kolektif bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. Olumlamalarınızı o yönde yapın ve kartlarımızı yayarak başlayalım arkadaşlar. Aklımdaki kişinin gerçek niyeti nedir sorusuyla başlayalım. Bakalım kartlarımız bize bu konuda neler söyleyecek. Aklındaki kişinin gerçek niyeti neymiş onu görelim. Aklındaki kişinin gerçek niyeti yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki ya da yeni bir düzen, yeni bir boyuta, döneme geçmek istiyor. Bunu vurgulamak istiyor. Niyeti bu olduğunu söylüyor kartımız. Yani yaşadığı önceki hayatı, önceki düşünceleri ya da önceki ilişkileri neyse artık onlardan uzaklaşıp, onlardan tamamen arınıp ya da onları unutup geride bırakıp yeni bir başlangıç, yeni bir dönem istiyor kendisi için. Yani öncelikle ilk niyeti hayatında her şeyi yenilemek ve yeni bir başlangıca adım atmak istediğini söylüyor bu kartımız. Yani aklındaki kişinin öncelikli niyeti yeni bir başlangıç olduğunu söylüyor. İkinci bir neden ise aklındaki kişinin seninle ilgili çok olumlu ve pozitif bir düşüncesi olduğunu söylüyor bu kartımızda. Yani sen onun için iyi bir şans, onun için bir talih kuşu gibisin. Yani onun başına konmuş talih kuşu gibi bir anlam yüklemiş sana ve bu nedenle seni ona getirebilecek birçok zenginlik, birçok anlamda güzel şeyler yaşatacağını, güzel şeyler göstereceğine inanıyor. Seninle birlikte yani harika bir zenginliğe girecek diyor kartımız. Bu zenginlik sadece maddi bir zenginlik değil, manevi, zihinsel, duygusal her anlamda bir zenginlik olacak. Bu nedenle sen onun için bir talih kuşu gibisin. Yani ona şans getiren, ona şans kazandıran birisi olarak görünüyor. İkinci kartımız da seni onun hayatındaki yerini ve konumunu bu kadar değerli olduğunu gösteriyor. Yani aklındaki kişinin gerçek niyeti şimdiye kadar çok güzel cevaplarla ilerliyor diyerek üçüncü kartımıza bakalım.
Aklımdaki kişi, aklındaki kişinin gerçek niyetinin bir başka yine net cevabı olarak kartımız şunu söylüyor. Çevresindeki birçok şeyden artık arınmış, onları geride bırakmış. Sadece sahip olabileceği ya da kazanabileceği şeyler için çabalıyor. Onlar için emek veriyor, savaşıyor ya da onlar için kendini yıpratıyor diyor bu kartımızda. Yani şu an onun için elinde tutabileceği ya da onun için değerli olan <clears throat> varlık ne diyelim? Örneğin senin için ya da sana bunları vaat etmişse ya da sen olarak gösteriyorsa bunu doğru söylüyor. Çünkü çabası bu yönde, amacı bu yönde ve kendisini bu anlamda bayağı bir şartlandırmış gibi görünüyor. Biraz telaşlı bir yapısı da var tabii ki. Bu da muhtemelen nasıl bir yola gideceğini ya da nelerle karşılaşacağı hakkında bir telaş var. Bu da normal bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer kartımız ise, evet, aklındaki kişinin niyeti gerçekten de çok ciddi olduğunu söylüyor bu kartımızda. Sana bu konuda önemli bir teklifte bulunacak. Bu konuda sana hem duygusal hem de içinde yaşattığı seninle ilgili ne varsa bunları anlatmak, aynı zamanda seninle birlikte yol almak gibi bir niyeti de var ve bu konuda böyle bir teklifte de bulunacağını söylüyor kartımız. Yani sana duygusal anlamda yakınlaştığını ve bu yakınlaşmayı artık bir yerde bağlamak istediğini, yani bir isim koymak bunu ya da resmileştirmek adına bir teklifte bulunacağını söylüyor kartımız. Bu kadar niyeti net, bu kadar niyeti ciddi olduğu görülüyor kartımız bunu söylüyor. Bir diğer kartımıza bakalım arkadaşlar. Evet, bir önceki kartta da e, söylediği gibi onun başına konmuş ve onun için şans getiren birisi olarak görüyor. Bu kartımız da aynı zamanda senin onun için ne kadar değerli, ne kadar önemli bir kişiliğe ya da karakterde olduğunu gösteriyor bu kartımızda. Yani sen onun için aynı zamanda iyimser, iyilik iyilik timsali, yani her yönüyle, her tavrıyla, davranışıyla onun gözünde mükemmel bir profil çizen, iyi davranan, iyimser olan, yardımcı olan ya da insanlara bu anlamda elinden geleni esirgemeyen uysal, uyumlu kişi olduğunu söylüyor bu kartımızda. Bu nedenle bunun sana yaklaşması ve seninle ilgili bir şeyler düşünmesi ya da planlaması da gayet normal. Çünkü düşünceleri seninle ilgili çok olumlu ve pozitif yönde. Aynı zamanda senin istikrarlı ve sahiplenici bir duyguya, aynı zamanda şefkat dolu bir kişiliğine de burada bahsediyor kartımızda. Bunun da farkındaydı, bunu da hissetmiş ki bu kadar güzel şey söylüyor kartımız ve bu nedenle sana bu konudaki ciddiyeti biraz daha da pek perçinleştiği görülüyor. Bir diğer kartımız ise evet, bu kartımız da yine bir önceki kartların hepsini destekleyerek şunu söylüyor. Senin ona ayrı bir güven verdiğini hissediyor. Ona huzur verebileceğine de inanıyor. Seninle birlikte atacağı adım ya da yaşayacağı ne varsa bu konuda hem kendinden emin hem de sana güvendiği açıkça görülüyor diyor bu kartımız. Bu konuda hem içi rahat hem huzurlu hem de kendinden emin bir şekilde bu konuda sana yaklaşımı net olarak söyleyebiliriz. Yani sana çok güveniyor ve senden büyük bir keyif, huzur aldığı söylüyor bu kartımız. Bir diğer kartımız ise evet, bu kartımız yine çok önemli bir şeyden bahsediyor ve çok güzel bir şeye burada parmak basıyor. Kartımız şunu diyor. Yani aklındaki kişinin niyeti gerçekten çok ciddi, gerçekten de olumlu. Çünkü burada artık bir önceki kartımızda da bunu belirtmiştim. Şunu demiştik, bir teklifte bulunacak bir şey söyleyecek ya da bunu resmileştirmek için bir adım atacak diye. Burada aklındaki kişinin niyeti resmileşecek bir karar ya da düşünce planı olduğu net olarak görülüyor. Yani bu seninle eğer hiç başlamadıysanız ciddi bir ilişkiye başlayacak. Eğer bir ilişkiniz varsa nişan, söz ya da evlilik gibi bir duruma geçecek diye diyor bu kartımız. Yani aklındaki kişi bu konuda çok net, bu konuda kararlı ve bu konuda istediği şeylerde gerçekten o da buna inanıyor ve senin de inanmanı söyleyebilirim. Çünkü gayet net, gayet her şey ortada olduğu belli. Bir diğer kartımız ise en başta çıkan kartımızla uyumlu olarak kökten bir değişime, kökten bir başlangıca, yepyeni bir düzene, hayata, ilişkiye bu da onay veriyor. Yani artık onun önce, senden önce yaşadığı ya da senden önce olmuş olan her şeyi ölmüş olarak, bitmiş olarak, yaşanmamış olarak görüyor. Seninle ilgili yaşanacak şeyleri başlangıç olarak görüyor. Yani sen onun için bir anlamda da milat gibi bir kişi olarak görünüyorsun. Kartımız şu an onu söylüyor. Çünkü senden önceki hayatı yaşanmamış kabul ediyor ve seninle ilgili ve seninle olan her bölümü tekrar yeni başlamış, yeniden yaşayacağı ve yeniden şekillendireceği bir hayat olarak görüyor. Sen bu anlamda onun hayatına, onun için çok büyük bir önem arz ediyorsun ve ona çok farklı bir değer katıyorsun diyor bu kartımız. Yani seninle bu kadar önemli şeyler düşündüğüne göre onun ne kadar ciddi olduğunu ve duygularının, düşüncelerinin ne kadar samimi olduğunu da artık belirtebiliriz burada. Bir diğer kartımız ise şunu söylüyor. Seninle ilgili düşündüğü bir önemli konuda ikinizin birbirinizi dengelediğinizi, ikinizin birbirine eşit olduğunu söylüyor bu kartımızda. Yani hem ruhsal hem düşünce ve diğer birçok konuda birbirinizi dengelediğinizi, birbirinizi tamamladığınızı ve uyumlu olduğunuzu söylüyor. Bu anlamda da düşüncesi yine net olarak burada belli oluyor. Yani bu kadar gerçek, bu kadar net düşündüğü ve bu kadar şey yansıttığına göre aklındaki kişinin senle ilgili düşüncesi ve senle olan tavırları gerçekten de Bunları kabul edilebilir tarafı çok diyoruz. Çünkü kartlarımız hep olumlu şeyler anlatıyor, olumlu şeyler söylüyor. Daha hiç olumsuz bir kart çekmedik ve seninle ilgili uyumlu, dengeli, ruhen ve duygusal olarak da birbirinize yakın olduğunu düşünüyor ve bu konuda aklındaki kişinin her düşüncesi, davranışı gerçek diyebiliriz. Bu konuda emin olabilirsin. <clears throat> Ve son kartımızı da çekelim. Şunu söyleyelim arkadaşlar. <clears throat> Aklındaki kişinin senin için ne kadar düzeyli, ne kadar seviyeli bir ilişki yaşadığını bu kartımızda belirtiyor. Çünkü diyor ikiniz birbirinize çok uyumlu, birbirinize aynı zamanda uyum sağlayabilecek ve birbiri için birbirine anlayış gösterebilen, birbirine aynı zamanda her konuda yardımcı olabilecek, adil davranacak ve birbirine yakıştığı şekilde uyum sağlayabilecek iki kişi olduğunuzu söylüyor. Bu nedenle hiçbir şekilde bir şeylerin eksilebileceğini ya da bir şeylerin yanlış gidebileceğini düşünmüyor aklındaki kişi. Senin onunla tamamen çok güzel bir hayat yaşayacağını ve sen onu, o da seni mutlu edebileceğini söylüyor bu kartımız. Bu anlamdaki ruhsal ve zihinsel dengeniz de birbirinize çok yakın, aynı zamanda birbirinizi tamamlıyorsunuz gibi söylüyor bu kartımız. Yani kısaca şunu söyleyelim arkadaşlar. Aklındaki kişinin niyeti gerçek mi? Evet, aklındaki kişinin niyeti çok net ve gerçek. Çünkü seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Daha önce yaşadığı sıkıntısını, acısını, üzüntüsünü çektiği ilişkilerine ya da beraberliklerine son vermek, seninle ilgili yeni bir başlangıç istiyor. Çünkü sen ona iyi bir şans getiriyorsun. Onun başına ya da ona hayatına girmiş çok farklı, çok değerli bir kişisin. Bu nedenle seninle ilgili bu kadar çabalıyor, seninle ilgili bu kadar çok kendini gösteriyor diyebiliriz ve bu anlamdaki düşüncelerini, duygularını gelip anlatmak istiyor, bir teklifte bulunmak istiyor diyor bu kartımızda. Muhtemelen bu teklif resmileştirmek için, yani bir şeyleri resmileştirmek, ilişkinin adını koymak adına olabilir. Ve çünkü seninle çok değişik bir hayata, yani bu değişik dediğim olumlu, pozitif ve huzur, zenginlik dolu bir hayata girmek istediğini düşünüyor.
Ve senin ona verdiğin güven, huzur aynı zamanda onun da kendinden emin olmasını sağlıyor ki böyle şeyler düşünüyor ve seninle ciddi bir karar almak, seninle ciddi bir yola girme düşüncesini bu kartımızda çok net söylüyor. Bu evlilik olur, nişan olur, söz olur ya da hiç başlamayan bir ilişki içinde ciddi bir ilişkiye adım atmak olur. Çünkü senin yanında istiyor. Seninle beraber yan yana olma isteği var bu kartta ve her şeye seninleyken, seninle beraber olduğu zaman her şeyi yeniden başlamak, her şeyi sıfırdan <clears throat> tekrar imal etmek ya da sıfırdan başlatmak gibi bir düşüncesi de var. Yani senden önceki her şey ölmüş, seninle yeniden başlayacak, seninle yeniden doğacak gibi bir düşüncesi var. Çünkü karşılıklı birbirinizi dengeliyor, karşılıklı birbirinize uyum sağlıyorsunuz ve birbirinizi tamamlıyorsunuz gibi bir düşüncesi var. Bu nedenle birbirinize her anlamda yardımcı olacak, hep birbirinize anlayış gösterecek, adil davranacak ve birbirinizi her konuda idare edebileceğinize dair düşünceleri olduğunu söylüyor kartlarımız. Yani karşındaki kişi bu konudaki niyeti çok net, çok ciddi. Ona inanabilir ve ona karşılık verebilirsiniz gönül rahatlığıyla diyebilirim. Bugünkü yorumumuz, bugünkü okumamız bu yönde arkadaşlar. Umarım sizin de sevdiğiniz, sizin de merak ettiğiniz ya da beğenebileceğiniz cevaplar olmuştur kartlarımızdan. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.